Değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda Cumhuriyetçi ilkesini anlatmıştık. Şimdi de milliyetçilik ilkesini anlatacağız. Bilindiği gibi Fransız İhtilali'nden itibaren tüm dünyada her, her devletin kendi devletini kurma düşüncesi milliyetçilik akımını dünyada önemli bir konuma getirmiş ve çok uluslu imparatorlukların dağılmasına sebep olmuştu. Mustafa Kemal'e göre milliyetçilik ise geçmişte bir arada yaşamış, hala yaşamakta olan ve gelecekte de birlikte yaşama istek ve idealini güden, aralarında kültür, dil, duygu birliği olan insanlar topluluğudur. Görüldüğü gibi Atatürk milliyetçiliği ırk birlikteliği aramaz. Onun yerine kültür birliğini koyar. Atatürk'ün ne mutlu Türk'üm sözünü e, her şeyi açıklar niteliktedir. Milliyetçiliği bütünleyen ilkeler Cumhuriyetçi ilkesi ve halkçı ilkesi olduğunu söylemiştik. At- Atatürk milliyetçiliğinin unsurları vardır arkadaşlar. Bunlar siyasi birlik, coğrafi birlik, kültür birliği, tarih birliği, ülkü birliği. Yine bizim sorularda karşımıza çıkan silelim. Ee, ulusçuluk, Türkçülük, milli bağımsızlık, ulusal bağımsızlık, tam bağımsızlık. Bütün bunları biz şıklarda görürsek bunlar arkadaşlar milliyetçi, milliyetçilik ilkesini bize işaret eder. Kurtuluş Savaşı milliyetçilik esasına göre yapılmıştır. Bu yüzden milli bağımsızlık yolunda atılan her adım bize milliyetçi ilkesi verilmelidir. Ayrıca milli bağımsızlığın olabilmesi için tam anlamıyla siyasi, ekonomik, hukuki ve benzeri, yani her yönde bağımsız olmamız gerekir. Sonuç olarak tam bağımsız olmamız için atılan her adım bize yine milliyetçilik ilkesini vermelidir. Bu amaçla atılan belli başlı adımlar. Erzurum ve Sivas kongrelerinde milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez maddesi. Yine Erzurum ve Sivas kongrelerinde manda ve himaye fikrinin reddedilmesi arkadaşlar. Misak-ı Milli'nin ilanı, Kurtuluş Savaşı'nın kendisi, Lozan'da kapitülasyonların kaldırılması, Lozan'da Düyun-u Umumi İdaresi'nin kaldırılması, milli yani misak-ı iktisadı, iktisadı yani ekonomi, kabotaj kanunu, yabancıların elindeki liman, demiryolu, vapur işletmelerinin, reji idaresinin devlet tarafından satın alınarak millileştirilmesi.
Koruyucu gümrük uygulamaları, Devlet Merkez Bankası'nın kurulmaları. Bunlar milliyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplar. Bunlar haricinde arkadaşlar yine Tevhidi Tedrisat Kanunu, Türk Dil Kurumu'nun kurulması, Türk Dil Kurumu'nun kurulması, Birinci Türk Tarih Kongresi'nde kabul edilen Türk Tarih Tezi, Güneş Dil Teorisi, Dil Tarih Coğrafya Fakültelerinin açılması, Atatürk döneminde yoğun faaliyet gösteren Türk Ocakları. Bütün bunlar milliyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplar olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Biz bir sonraki videoda Atatürk ilkelerini anlatmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.